Peki. Şimdi tüketiciler, tüketicileri yiyerek beslenen canlılara da etçil adını veriyormuşuz. Besin zincirinde tüketicileri yiyerek beslenen diğer canlılar etçil olarak adlandırılıyor. Şimdi üreticileri tüketenler tüketici. Zaten üreticileri tüketenler diyorum. Ee, tüketici. Bu tüketicileri de yine besin olarak kullanabilen canlılar e, var. Bunlar etçil canlılar olarak adlandırılıyor. Yani karnivor diyoruz onun adına da. Bunların tabii sindirim kanalları otçul canlılara nazaran birazcık daha kısadır e, diyoruz veya kısadır diyoruz. Bunun mantığı şu: otla beslenen canlılar, yani bir inek, bir koyun. Tabii bu e, otun içerik olarak yapısında selüloz denilen bir madde var. Polisakkarit hatırlarsanız selüloz. Sindirimi biraz güç, biraz e, zaman alması gerekiyor. O yüzden sindirim yolunun uzun olması hayvanın bu besinlerden daha çok faydalanmasını e, sağlamakta. O nedenle uzundur ama et türü grupların e, sindirim aşamaları daha hızlı devam edebilmekte, daha kısa sürede devam edebilmekte. Bu nedenle de bunlarda e, sindirim kanalı biraz daha otçullara nazaran kısa olabilmektedir. Açıklamayı böyle yapıyoruz. İşte aslan, şahin, kurt, tilki, bunlar neymiş? Etçil canlılarımız. Biliriz zaten bu canlıların etçil olduğunu. Diğer adıyla karnivor diyoruz onların adına. Şimdi hem et hem ot tüketebilen canlılarsa hepçil diye adlandırılıyor. Tamam. Bunlar et de tüketiyorlar, et de tüketiyorlar. Her ikisini ot da tüketiyorlar. Dolayısıyla işte kuzgun demiş, insan demiş, ayı demiş. Bunlar doğanın e, hepçil canlılarını örnekler olarak verebileceğimiz birkaç örneğimiz oldu. Üçüncü grup, hücre dışına salgıladığı, hücrenin dışına salgıladıkları sindirim enzimleriyle organik atıkları parçalayarak açığa çıkartan, inorganik yapıları açığa çıkartan ayrıştırıcılarımız var. Demek ki üçüncü grup, üçüncü grup diğer adıyla ayrıştırıcı, genel adıyla ayrıştırıcı olarak nitelediğimiz Bu canlılarımız doğanın. E, bunlar da inorganik e, madde döngüsünde çok önemli bir yere sahiptir. Ne yapıyormuş bunlar? E, organik kökenli atık dediğimiz ürünleri e, bir güzel e, sindiriyorlar. Tamam. Daha sonra e, bu sindirim ürünlerini e, kendileri kullanıyor ya da doğada inorganik destek açısından e, geri kazandırıyorlar. Bir nevi geri dönüşüm e, yapan, geri dönüşüm yapan bir canlı e, grubudur. Burayı da böyle değerlendirebiliyoruz. Doğanın ayrıştırıcıları veya çöpçüleri diye de vallahi benzetme yapabiliriz e, burada. Evet, demek ki e, biz besin açısından canlıları üreticiler, tüketiciler, ayrıştırıcılar diye üç gruba ayırdık ve bunların içeriklerinin neler olduğu noktasında da bilgi sahibiyiz. Ee, şimdi bu ayrıştırıcılarla da ilgili örnekler vereceğiz tabii ki yine. Dikkat etmeniz gereken her zaman size lazım olacaktır. Bu ayrıştırıcıların sindirim enzimleri oldukça gelişmiştir. Sindirim enzimleri oldukça gelişmiştir. Hatta bunlar e, hücre dışı sindirim gerçekleştiriyorlar. Böylece büyük maddelerin hücre dışında parçalanmasına da ne yapıyorlar? Ee, neden oluyorlar. Daha sonra sindirdikleri besinleri hücre üzerinden, hücre zarından geçirip hücre içerisine alıp orada e, kullanıyorlar. Tamam. Ayrıştırıcılardan oluşan inorganik maddeleri de tabii ki dış ortama veriyorlar. İnorganik maddeler yine ekosistemin önemli e, bir dönüşüm faaliyeti sonucunda gerçekleştirmiş oluyor. Ayrıştırıcı bir mantar olan diyor istiridye mantarları ve ayrıştırıcı bakteriler bu gruba örnek olarak verebiliriz diye de açıklamamızı tamamlamış oluyoruz. O zaman biz ayrıştırıcıları duyunca aklımıza şunlar gelecek. Ayrıştırıcı olan doğada organik kökenli olan atık maddelerin yıkımını sağlıyorlar. Bunları besin olarak kullanıp Yaşamlarına devam ediyorlar. Ama bu ara bu besinleri kullandıklarında yıkım sonucunda inorganik maddeler de açığa çıkıyor tabii. Bu inorganik maddeler diğer canlılar tarafından tekrar kullanılma fırsatını bulmuş oluyorlar. Ve böylece doğada önemli bir döngüyle tamamlamış oluyoruz. Örnek olarak da mantarları verebiliyoruz. Bazı bakteri gruplarını verebiliyoruz ayrıştırıcı olarak. Protistalar üzerinden de bazı protista tipleri, türleri de ayrıştırıcı olarak görev yapabilir. Bunları da yine e, örneklerimiz arasına dahil edebiliriz. E, beslenme anlamında. Demek ki ekosistemin beslenme grupları dediğimiz zaman aklımıza bunlar gelmeli ve e, unutulmamalı. Hem üretici hem de tüketici olan canlılar da var demiştim. Öglena gibi bazı bir hücreli organizmaları verebiliyoruz. Bunlar biliyorsunuz kloroplast taşıyor öglena ve ışığın etkisiyle de kendi besinini üretiyor. Bu yönüyle üretici demiştim ama ışığın yokluğunda ise dıştan hazır olarak aldığı besinleri tüketiyor. Bu yönüyle de tüketici. Bir de ne dedim? Böcek kapan bitkiler var. İbrik otları, işte böcek kapanlar. Bunlar da yine e, fotosentez yapmaların yanında böcekleri sindirmeleri yönüyle de tüketici olarak karşımıza çıkabilmektedir. Evet gençler, demek ki beslenme açısından canlıları bu şekliyle ne yapıyoruz? Değerlendirmiş e, oluyoruz. Şimdi ekosistemde madde ve enerji akışı denilen bir bölüme kadar e, gelmiş olduk. Bu bölümle ilgili olarak. E, şimdi bir de e, şöyle bir şey yapacağız. Şimdi tekrar bir föye geri döneceğim. Föylerimize e, geri döneceğim. Hiç föyden bir başlamıştık ama sonra e, kitaptan geldik. Föyde boşluklarımız varsa onları bir e, değerlendirelim. Bakalım farklı şeyler var mı e, burada. Şimdi föyden de yine bir tekrar mahiyetinde. Bunları çalışmıştık ekolojiyle ilgili e, olarak. Ekolojinin diğer bilim dallarıyla ilişkilerini e, kullanmıştık. Bunları burayı örneklemiştik. Temel kavramlar büyükten küçüğe doğru. Bak iki e, quizde de bununla ilgili soru kullandım. E, ama e, hala tam oturmamış bu birimleri tanımlamaları ve içerikleri. O yüzden dikkat ediyoruz onlara. Popülasyonu tanımlamıştık, komüniteyi tanımlamıştık yine.
Habitat canlının yaşam alanı diye vermiştik. Niş az önce yine karşımıza çıktı. Bir bireyin bulunduğu ortam içerisinde sahip olduğu ya da yapmak zorunda bulunduğu bütün sorumluluklar ve işlevlerini ifade ediyor dedik. Örneğin bir canlının beslenmesi, üremesi, korunması, saklanması, diğer canlılarla olan ilişkileri, onun ekoloji içerisindeki nişini belirlemektedir. Buradan tanımı kullandık. İşte sivrisineğin nişi kan emmek, yeşil bitkilerinki ise fotosentez yapmaktır. Bunu genelleme yapınca biz nişi şöyle demiştik, e, üreten, tüketen, ayrıştıran. Bak bu onun genellemesi. Ama tüketen dedik. Mesela sivrisinek tüketici bir grup. Nasıl tüketiyor? Kan emerek. Yeşil bir bitkinin işi üretmek, nasıl? Fotosentez yaparak. Aynı şey aslında. Bunlar daha genel örnekler. Onları da hatırlatmış olalım size. Evet, habitat organizmanın doğal adresi olarak adlandırılıyor idi. Niş ise o adreste yaptığı işi ifade ediyor. Biyotop, biyotop. Bunlar sık sık kullanıyoruz. Canlıların diyor biyotop, yaşamlarını sürdürebilmeleri için uygun olan çevresel koşullara sahip coğrafi bölgelere biyotop adını veriyoruz. Bir daha tekrarlıyoruz. Canlının yaşamını sürdürebilmesi için uygun olan çevresel koşullara sahip coğrafi bölgeler nedir? Biyotop diye adlandırılıyor. Bunun büyüklüğü, değil mi? Biyotop büyüklüğü popülasyonun diyor birey sayıları, ortamın iklim koşulları ve coğrafi özelliğine göre değişebilir. Örneğin çöl ekosistemi geniş bir alanı kapsadığı halde barındırdığı tür çeşitliliği daha azdır. Ama sulak alanlarda ise tür zenginliği daha fazladır. Burada, burada canlı çeşitliliğini belirleyen işte nedir? İklim koşulları, coğrafi özelliklerdir. Çünkü çöl biyomu, biyotopları oldukça tabii canlı yaşamı için olumsuz ortamlar ama sulak alanlar daha olumlu, bunu ifade ediyoruz. Bu komünitede meydana gelen değişkenlikler zamanla ekosistemi de etkiler ya da bu durumun tersi de olabilir. Yine bir ekosistemde yaşam şartlarının değişimi komüniteyi de etkileyebilir. Çünkü birbiriyle etkileşim halinde şeyler. Biyosfer, yeryüzünde canlıların yaşam gösterdiği alanların tümüydü. Değil mi? Burada kara, su, hava e, diye biyosferi belirlemiştik yine.
Ekoton denilen bir tanımımız var. Ekoton doğada komüniteler diyor, tamamen birbirinden bağımsız olmayıp komşu komüniteler arasında geçiş gösterirler. Bu bölgelere ekoton adını veriyoruz. Şimdi bir daha tekrarlayalım. Ekoton şu, komüniteler arası bağlantı ya da geçiş bölgeleri olarak adlandırılıyor. Mesela bir kıyı ekotonu görüyorsunuz. Şurada bir denizimiz var. Şurası da işte kara ekosistemi. Ta dikkat edin, denize kadar ulaşmış kayalıklar, arazi. Şu bölge bir ekoton. Siz bu bölgede hem denize ait hem karaya ait canlı topluluklarını bir arada görebilirsiniz. Dolayısıyla şu taradığım alanda canlı çeşitliliği daha fazladır. Rekabet daha fazladır. Etkileşim daha fazladır. Ama birey sayısı daha azdır. Bak, çeşitlilik fazladır, birey sayısı daha azdır diyorum. Dikkat edin e, bu ifadelere. Bunlara dikkat edebiliriz. E, sıkça karşımıza çıkacaktır. Diyelim bir mağara ağzı ekosistemi gösteriyor. Burada mağaranın iç bölümündeki canlı çeşitliliği ve mağaranın açıldığı alan arasındaki canlı çeşitliliği, ama bu mağara ağzında iki ekosisteme ait, iki komüniteye ait canlıları ne yapabiliriz? Görebiliriz. İşte ekoton bu şekilde değerlendirilir. Ee, bu anlamda işte bir etkinlik tablomuz var. Bunları sizlere her zaman olduğu gibi bırakıyoruz. Siz bu etkinlikleri e, devam ettirin. Şimdi sorulara bir bakalım. Hangileri komünite örneğidir diyor. Komünite neydi? Birden fazla sayıda popülasyonu içinde barındıran canlı topluluğuydu. O zaman Van Gölü'ndeki inci kefalleri bu popülasyon oldu. İnci kefali beliriyor. Ama ormanlık alanda yaşayan bitki deyince bir sürü bitki çeşidi var. Bu ne oldu? Komünite oldu. Kızılçam popülasyon oldu. Akvaryum içindeki canlılar komünite oldu. O zaman burada da değerlendirmemizi böyle yapabiliyoruz. Bir başka örnek. Biyotopun büyüklüğünü hangileri etkiler? Biyotop neydi? Belli bir alanda, belli bir coğrafi e, alandaki topluluğu ifade ediyor ve kendine özgü iklimsel özellikleri olan belli bir alandaki canlı topluluğuydu. Dolayısıyla bunun büyüklüğünü bunun büyüklüğünü, birey sayıları, çevre koşulları, coğrafi özellik hepsi biyotopun büyüklüğü üzerinde etkili olabilmektedir. Bunu değerlendirmiş oluyoruz. Bu da yine kullandığımız bir başka e, sorumuz oldu. Yine bir birleştirme sorumuz var. Bitki ve hayvanların yeryüzünde dağılışını inceleyen bilim dalına ne ad verilir dedik. Bitki ve hayvanların biyocoğrafya, gözle göremediğimiz mikroskobik canlıları inceleyen mikrobiyoloji, kalıtsal özellikler neydi? Genetik bilimi diye adlandırılıyordu. Bunları da birleştirdik böylece. Doğru yanlış tablomuz var. Doğada komüniteler tamamen birbirinden bağımsızdır. Doğru mu yanlış mı diye sormuşlar. Ne dersiniz buna? Doğru mu yanlış mı? Doğada komüniteler tamamen birbirinden bağımsızdır diyor. Doğru mu yanlış mı?
Yanlış.
Ya,
Yanlış. Tür ortak bir atadan gelen, çiftleştiklerinde verimli döller oluşturan bireyler topluluğudur. Doğru mu yanlış mı? Türle
yanlış.
Doğru.
doğru.
Yanlış yanlış.
Tür ortak bir atadan gelen, çiftleştiklerinde verimli döl oluşturamayan. Değil mi? Ne olur? Yanlış. Oluşturan olmalıydı. Üç, komüniteler tür çeşitliliği bakımından birbirinden farklılık gösterebilirler mi?
Doğru.
Doğru. O zaman Y yanlış yanlış doğru. Yanlış yanlış doğru. Yani Denizli cevabımız doğru geldi. Sivrisineğin kan emmesi onun nesidir? Sivrisinek kan emer. Bu onun nesidir?
Niş.
Nişidir, işidir. Evet, niş eşit iş. Ekolojik işidir. Tamam. Popülasyon örneği. İç Anadolu'da yetişen Ankara çiğdemi olur mu popülasyon?
Evet.
Evet. Oldu. Manyas'taki aynalı sazanlar oldu mu?
Evet.
Evet. Peki Akdeniz'deki karetta karetteler olur mu?
Olur.
Olur. O zaman hepsi evet.
Evet, şimdi şurada biyom, ekosistem, komünite, popülasyon, organizma diye e, sıralamışız. Şimdi en sayısal olarak, sayısal olarak en az çeşit bulunduran ve sayısal olarak organizma, tek çeşit. Popülasyon birden fazla sayıda organizmanın bir araya gelmesiyle oluşan grup oluyor. Popülasyon diyoruz burada. Komünite, komünite farklı popülasyonları içerisinde barındıran topluluk oluyor. Dikkat edin. Kuşlar, balıklar, bitkiler, geyikler eklendi. Ekosistem, komünitenin yanına dağ tepe ekledim. Bunu buldum. Biyom, biyom farklı coğrafi bölgelerin ekosistemlerini bir nevi içinde barındırabilen daha geniş topluluklar biyom diye adlandırılıyor burada. Yani kapsam olarak biyom ekosistemden daha büyüktür. Biyom içinde farklı ekosistemleri görebiliyorum bak. Biyom içinde şu bir ekosistem, bu da kendi içinde bir ekosistem. Ee, dolayısıyla biyom kapsam olarak ekosistemden nedir? Daha büyüktür. Biyosfer nedir diye sorarsanız hepsini içine alan e, küresel yapı olarak adlandırılır. Dolayısıyla e, ilişkiyi bu şekliyle kullanıyoruz. Dediğim gibi bak iki quizdir aynı olayla ilgili soru kullandık ama e, net cevaplar gelmeyebildi. Hala hatalar epeyce var bu soruda. Demek ki kavramları tam olarak öğrenemedik. Şimdi bu grafik üzerinde çalışan bir öğrencisiniz. Bu çıkarımlardan hangilerinde yanlışlık yapmışız? Popülasyonu oluşturan bireyler aynı kalıtsal yapıdadır. Doğru mu yanlış mı? Popülasyonu oluşturan bireyler aynı kalıtsal yapıdadır. Doğru mu yanlış mı?
Yanlış.
Yanlış, değil mi? Biz şu an kendimiz insan popülasyonunu oluşturuyoruz. Bizler şu an insan popülasyonunu oluşturuyoruz. Peki bizim genetik yapılarımız aynı mı? Hayır. Değil mi? Evde anne babanız, kardeşinizle sizlerin genetiğiniz aynı mı? Değil. Aynı tür olmanız, aynı genetik yapıya sahip olmanız anlamına gelmiyor. O yüzden bu yanlış. Peki komünitede farklı tür canlılar etkileşim içerisinde olabilirler mi? Komünitede
Evet.
Evet.
Evet, değil mi? Komünitenin içerisinde şu an biz kendimizi yine düşünelim. İnsan olarak biz bir türüz ama çevremizde kedimiz, kuşlar, ağaçlar, çimenler, değişik bitki örtüleri, hayvan canlı toplulukları var ve biz varız. Dolayısıyla hepimiz etkileşim içerisindeyiz. Doğru. Ekosistemde belli bir bölgede yaşayan farklı tür canlıların oluştuğu topluluktur diyor. Ekosistem belli bir bölgede yaşayan farklı tür canlıların oluşturduğu topluluktur. Doğru mu?
Yanlış galiba.
Yanlış. Biyom benzer ekosistemleri kapsayan büyük coğrafi alanlardır. Doğru mu?
Doğru.
Doğru. Ee, evet, bu durumda bir ile üçte yanlış yaptığımızı söylediniz ve doğru söylediniz. Burada ekosistemde belli bir bölgede yaşayan farklı tür canlıların oluşturduğu topluluk o komünite oluyordu. Burada ekosistem canlı ve cansız çevre ikilisi olarak değerlendiriliyordu. Orada yanlışı yaptırdılar bizlere. Orman, otluk alanı e, ilişkisini görüyor. Bu mavi ile gösterilen bölge neyi tanımlıyor? Mavi kesişim bölgesi. Ekolojik olarak bu tanımın adı ne?
Ekoton.
Ekoton. Evet. Şimdi ekotonlarla ilgili özelliklere bakalım. Toleransı fazla olan türleri barındırır. Ne dersiniz? Toleransı daha yüksek olan türleri e, barındırır. Tolerans neydi? Tolerans neydi? Ne dersiniz?
Canlının sıcak, belirli bir sıcaklıkta yaşama şey miydi? Ben de tam tanımını bilmiyorum.
Yani belli bir sıcaklık değil de hani sıcaklık toleransa verilen bir örnek oldu bu. Ee, sıcaklığı düşündüğümüz zaman daha geniş ölçekli bir sıcaklık değerleri arasında yaşam bulabilen bir canlının sıcaklığa karşı toleransının daha yüksek olduğunu söyleyebiliyoruz. Yani elimde benim bir sıcaklıkla ilgili bir tablo var. Sıfırla on, yirmi, otuz, kırk dereceye kadar bunu düşürüyorum şöyle ve burada burada şimdi bir canlı grubu var. O on ile otuz arasında yaşayabiliyor. Bir başka canlı grubu var. Diyelim beş ile on beş arasında yaşam buluyor. Bir başka canlı grubu var. O da diyelim işte beş ile kırk derece arasında yaşam göstergesi bulunabiliyor. Bana diyor ki adam, burada işte e, bir, iki, üç ile gösterilen eğrilerden hangisindeki canlı tolerans olarak daha yüksek bir tolerans değerine sahiptir? üçü alıyorum. Niye? Çünkü üç numaralı canlı türü işte ya beş derece ile kırk derece arasındaki sıcaklıklarda hayatta kalabiliyor. Ama e, bir numaralı olan işte beş ile yirmi arasında yaşam eğrisi. Diğeri on ile otuz arasında daha sınırlı alanlarda. Burada bir sıcaklık toleransa bir örnek verdik. Bunu farklı değerler içinde verebilirsiniz. Tolerans demek işte belli özellikler açısından bulunduğu ortamda e, bu sınırı daha yüksek tutabilen e, bir değer olarak karşımıza çıkabiliyor. Hoşgörü de denilebiliyor. Tolerans aralığı ne kadar geniş olursa hayatta kalma şansında o oranda yüksek oluyor. Şimdi ekotonda yaşayan canlıların da tolerans aralıkları, değerleri yüksekse hayatta kalma başarısı daha yüksek olacaktır ki bu doğrudur. Toleransı fazla olan türler yaşar. Niye? Çünkü dar bir alanda, sınırlı bir alanda daha fazla sayıda canlı bir arada bulunuyor. Dolayısıyla beslenme açısından, barınma açısından, üreme açısından artık rekabet çok yüksek. Dolayısıyla tolerans değeri yüksek olanların hayatta kalma başarısı daha yüksek olacaktır. Aynı dönem içinde, aynı alan içinde, ekoton içinde madde dönüşümü hızlıdır. Bu da doğru olacaktır. Canlı çeşitliliği çoktur. Niye? Çünkü hani hem orman hem otluk grubu içerisindeki canlı çeşitlemeleri burada ortak alanı kullanmışlardır. Yani diyelim buraya X dedim, şuraya Y dedim. Şimdi bu e, ekoton içinde hem X hem Y ne olur? Bulunur. Dolayısıyla canlı çeşitliliği daha çoktur.
Ama madde dönüşümü hızlıdır. Toleransı fazla olan türler yaşar. Bunlar doğru olarak verebildiğim cevaplar oluyor. Evet, en fazla tür bulundurandan en az tür bulundurana doğru sıralanışı nasıl verilmiştir diyor. En fazla, en az. Ne olur? Biyosfer, ekosistem, komünite, popülasyon diye. Yani dörtten bire doğru devam edip gideceğim bunun e, üzerinde de. Evet gençler, föyü de bu biçimiyle toparlamış e, oldum. Artık bu bölümü dediğim gibi başta da söylemiştim. Hem föy hem okul kitabımızı birlikte değerlendirerek e, götüreceğiz. Bu şekliyle ekosistemlerimizi de çalışarak e, devam ettiriyoruz. Evet, bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek üzere. Şimdi bunlarla ilgili e, soru bankalarınızdaki bunlarla ilgili soru bankalarınızdaki ilgili kısımları çözüyoruz. Yani e, şuradan şuraya falan demiyorum. Elimizde iki soru bankası kaç tane varsa neyse hepsini güzelce çözüyoruz. Sonra hani e, geri dönüşüm istediğimde e, oradan göndereceksiniz. Onu da söyleyeyim. Yani e, her ünite bitiminde tekrarımızı yapalım, sorularımızı da çözelim. Evet, bugünlük dersimizi burada toparlamış oluyorum.